Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru hesapladıysam 49. bölüme hoş geldiniz. Şu an arda arda videoları çekiyorum. Bakalım nasıl bir şey olmuş. 0.9 kilometre, güzel. Şuraya da gelelim. SAS'imizi açalım tabii. Bakın buradaki açıyı düşürdüğümüzde orası düşecektir. Ascending node. Anti-normal. Şuna sağ tıklayalım. Aramızdaki hız farkı 33. Bir şey değişmiyor ama önemli değil. Warplayacağım şuraya. Hemen kurtaralım ya. Hızlı bir şekilde. Şuraya geleyim. Bakıyorum. Şunun düşmesini bekleyeceğim. Hop. Şöyle düşmesini bekleyeyim. Transfer ratio'muz zaten oha. Direkt sıfırlayacak. Hop. Sıfırladık. Şimdi evet. Hedefe doğru gidelim. Evet, 80 metre. Gayet ideal. WhatsApp mesajı yine bana geldi. Bugün maşallah WhatsApp durmuyor. Hop, 3 dakika var. Şöyle yapayım. 3 2 dakika. Dur. 1 dakika. Kaç metreydi? 104 metre. Tamam. Mesafeye bakarak 190, 180, 160, 150, 140. Tamam, artık hızı sıfırlayabilirim. Bakalım sen neymişsin? Sayın Berger. Berger miydi? Gregner. Nasıl salladıysam. Gregner Scientist. Süpersin. Süpersin. Yürü gidiyorsun. İşe alındın. Yürü. Şu an zaten kahveden adam toplayacak duruma geldik. Bilmem farkında mısınız? Hop. Şu. Hop, şöyle hızı sıfırlamak için hedef yaptım onu. Bakın şöyle yaparsak. Biraz da şöyle yaparsak. Sonra da şöyle, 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 şöyle. Kontrol falan filan. Geldik, tamam.
Ağır ol. Ağır ol. Hey, easy boy, easy boy. F. Board. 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 Tamam. Şimdi 1324. Bizim sadece inmek için bile bayağı bir delta V'ye ihtiyacımız var. Northwest Crater'den bilim almaya çalışalım hadi. EVA. Board. Güzel. Sen şimdi bunları da sıfırlarsın. İn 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 in. Collect data, restore. Collect data, restore. Süper. Evet, merdiven de çalışıyormuş. Böylece görmüş olduk. Gidelim bakalım, Northwest'ı aldık. Devam. Bu krater de bayağı büyükmüş ha. Northwest'teyiz hala. Lowlands almışızdır ama deneyeceğim. Aa, Midlands'e geçti. Board. Devam. Böyle değişik egzantrik isimli yerlerde büyük ihtimal almadık. Lowlands deneyeceğim. Şansımızı. EV Airport almışız. Board. Devam. Bakalım şöyle yukarıdan da. Buralarda bir şey yok gibi. Şurası olabilir. Lowlands, Midlands dolaşıyor şu an. Devam. Hop. Geliyoruz. Geliyoruz. Highlands. Aa, Highlands'ı kaçırdım. East Crater. Bakalım. EVA. Almışız. Board. Büyük ihtimal başka da yoktur ya. Şurası belki. Kanyon gibi bir şey var burada. Midland Crater büyük ihtimal olacaktır. Şuraya gel. Warp'la yine. Bir yandan da bakıyorum başka bir şey var mı diye. Aa, kanyonsu gördüm. Kanyonları aldık mı acaba? Farside krater mi? Oğlum bir sürü bir şeyler geçti ha. Highlands, East Crater'ı almıştık. Şimdi burada dikkatli olacağız. Haritayı aç. FPS drop'u Y. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Hadi. EVA diyelim. Lowlands.
Evet geldi. EVA. Hehehe. Biliyordum. Board. Sonra şurada bir yerde kanyon mu dedi, bir şey dedi. Şuralarda bir yerlerde. Şuraya bir gel. East Far Side bakalım. Deneyelim. Sağa tıklayalım. EVA diyelim. Güzel. Devam. Şurası kanyonlar büyük ihtimal. Bakacağım. Bu arada Headberry bizi görüyor. Sen anca oradan bak. Bir araca sahip çıkamadın orada. Eşek. Neyse sakinim. Kanyonlar. Çık. Çık lan, kanyonları geçtik oğlum. Çık ya. Buraya bir daha geleceğiz. Aha geldi. Dur, dur. Çık. Canyons. EVA. Aldım. Tamam. Kerbin'e dönüyoruz. Aslında Polar gelsek işte daha çok var. Warp here. Şunu unset yapmaya çalışıyorum sabahtan beri de. Kapat şunu. Bunu da kapat. Hop. 1040 metre bölü saniyelik delta V'miz var. Hadi şeye inmeye çalışalım. KSC'nin oraya. Buraya gelsin. Şöyle otursun. 800 küsür. Wow. Şöyle yapalım. Basalım. Buraya odaklanalım. Gidelim. Retrograde'e odaklansın. Warplasın. Warplasın, warplasın, warplasın. 20 saniye. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 4, 4, Evet. Bizim transfer ratio'muz bakın bu kaça düşüyor. Minmus'un çevresindeyken 19 falandı. Ayın çevresindeyken pardon. Minmus'un çevresinde 30 falandır büyük ihtimal. Ayın çevresinde 19'da hatırlıyorum. Kütle çekim bayağı etkiliyor olayları. Şuraya gelsin. Şöyle yapsın.
Bakalım şöyle. Şöyle falan işte. Bir sonraki turda. Yo, bu turda mı? Bir durur musun? Warp'la. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Daha işimiz var. Ne işimiz var? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Kerbin çevresinden belki bir şey, bir bilim ister ya. Bir bakalım mı? Hadi bakalım bir. Space Center'a bir dönelim. Görev var mı bakalım. 4 dakika kalmış zaten. Evet, bugün daha fazla video çekmeyeceğim büyük ihtimal. Bu videoları kurgularım. Baya 4 tane falan video çektim. Bugün tarih 6 Ocak 2023. Bugünün videosunu da editledim. Şu an hatta bekliyor 6'da. Artık her gün 6'da video paylaşılacak bu arada. Bakın, Science Data from Space Around the Moon. Bunu yapabilirdik. Science Data, Minmus, Minmus, Kerbin'lik bir şey var mı? Aa, bunu kurtarabilir miyiz acaba? Bunu alacağım. Dediğim gibi kahveden adam topluyoruz şu an. Bu ne? Bunun içinde insan var mı? Ha, yeni aldığımız görev mi bu? Şunu sileyim. Terminate. Science Sucker. Bunu artık indirelim. Full Throttle'da kapatacağız. Aa, bu niye açık değil? Şu. Bunun açık olması lazım şu an. Scientist bir çık bakayım sen. Heh, böyle olması lazım ya. Burada bilim var mı onu merak ettim de. Al. Collect. Al. 03. Tamam. Board. Ve şöyle yapacağız. Ve KSC nerede? Bakayım. Fazla bile gitti ya.
Tamam. Retrograde'e dön. 5'e bas. Ayır. Evet. KSC'ye dönüşümüz tamamlanıyor. Çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Olursa şu Warp'tan Kraken yeriz. Bu da videoyu çok hızlandırıyor ama bayağı başımızı belaya soktu. Burayı geçemeyecek değil mi? Aşamayacağız büyük ihtimalle. Dağlara falan mı ineceğiz yine? Evet, dağa doğru iniyoruz. İyi, dağa da kalmayacak galiba. Şu an hayvan gibi ısınıyor büyük ihtimal. Ama Ablator bunu halleder. Bakın 100 Ablator vardı. 30 birim falan kullandı. 28 birim. İnelim artık. İniyoruz, iniyoruz. Bölüm de bitiyor. 50 saniye kalmış. Bakalım bir yol haritası çizeceğiz kendimize. Artık Eve ile alakalı düşüncelere başlayabiliriz. Main solumuz var çünkü. Hop. Recover Vessel. Eve'e giderken bir tane bilim adamı, bir tane pilot yeterli. Eve'e gideriz, oranın bilimlerini emeriz. Hatta Eve'e giderken yanımızda iki tane de uydu götürürüz. Planım bu. Bölüm bitmek üzere zaten arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın videolara. İzlenme süresi önemli. Siz izledikçe kanal büyüyecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.